Peygamber bunu bize söyledi. İsteyen inansın, isteyen inanmasın. Ben inanıyorum. Peygamberimiz bize söyledi. Buhari kitabında da var. Birçok eserde de bu hadis-i şerif mevcut. Onlar ne istiyorlar diyor. Meleklere soruyor Allahu Teala. Ya Rabbim, toplanmışlar senin cehenneminden sana sığınıyorlar. Toplanmışlar senin rızanı istiyorlar. Senin cennetini istiyorlar. Senin gazabından, azabından sana sığınıyorlar. Senin rahmetini senden istiyorlar. O zaman bana da yakışan onlara istediklerini vermek. Onları affettim diyor. Yani onlar daha o sohbet meclisinden kalkmadan annelerinden doğdukları günkü gibi tertemiz olacaklar. Ya Rabbi, orada biri var, gelmiş arkadaşını bekliyor. Sohbet için gelmedi. Arkadaşını bekliyor. Orada duruyor. Arkadaşı çıkınca gidecekler. Sohbet için gelmedi. Başka bir sebepten dolayı geldi. Onu da affettim. Hadis-i şerif aynen böyle. Bana yakışır mı? Herkesi affedeceğim de onu müstesna kılacağım. Hayır, onu da affettim buyuruyor. Hadis-i şerif birebir Buhari hadisi. Bakın arkadaşlar.